Başkanım bu tarafta.
Merhabalar kardeşim. Eyvallah. Belediye başkan adayımız. Bereket dileyelim kardeşim.
Ünal Bey, Konya Vekilimiz aynı zamanda.
Nasılsınız, iyi misiniz kardeşim?
Merhabalar.
Merhabalar.
Çalışmalar.
Başkanımızı size emanet ediyoruz inşallah.
Kolay gelsin, teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldiniz. İyi günler efendim.
Afyon Milletvekilimiz.
Merhabalar. Merhabalar.
Afyon İl Başkanımız, Belediye Başkanı adayımız.
Çalışmalar.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz şehrimize. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Merhaba efendim. Dikilitaşı'nda Kemal Öz'ün yağmuru da burada toplanıyor. Daha önce Sayın Vekilimiz yollarımız bizim kilitli parke taştı. Düşen yağmur suları toprakla buluşuyordu.
Evet.
Şimdi her yer asfalt yapıldı. O yüzden de direkt burası şehrin en alt seviyeleri.
Göl göl.
Buraları yağmur buraya gelmeden yağmur drenaj
10 dakikaya
Bitirmesi lazım.
hatlarıyla onları 9 sene çayıyla buluşturacağız. Burası sadece kendi bölgesine yağmur olursa bu sel baskından kurtulmuş olacaksınız. Çok zor bir iş değil. Çok kolay bir iş.
Basit değil. Sağ olun.
Ama alta hiç yatırım yapılmadığı için AKP iktidarları maalesef hep harcamaya, şatafata üstte gözüktükleri için şehrin esas sorunları altta kaldı.
Hep görünen görmüyorlar. Başarılar, Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Bereket diliyoruz. Kolay gelsin inşallah. Kolay gelsin.
İyi alışverişler.
Şeref oldun Afyon Milletvekili.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler dilerim efendim.
Merhabalar.
Efendim kolay gelsin.
Hayırlı işler olsun.
Belediye başkan adayımızı getirdik size. Merhaba.
Tanıyoruz.
Hayırlı işler diliyorum.
Biz de vekillerimizi getirdik. Afyon İl Başkanımızı getirdik.
Hoş geldiniz efendim. Evet, hayırlısı olsun.
Destek için, desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnşallah.
Geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Hayırlı işler olsun inşallah.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Geziyoruz. İyi sağ olun.
Geziyoruz.
Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Sağ olsun vekillerimiz bizi yalnız bırakmadılar.
Aynen.
Destek oluyorlar. Sizlerin de desteklerinizi
Başkanımızı,
İnşallah.
bekliyoruz.
başkanımızı size emanet ediyoruz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Efsane kaptanımız Ünal.
Konya.
Nasılsınız?
Merhaba.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Belediye Başkanı adayımızı tanıyoruz.
Hı, evet biliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Teşekkürler.
Afyon Milletvekili.
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız kardeşim? İyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bereketli olsun. Merhabalar.
Hayırlı işleriniz olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Şimdi sıra sende.
Aynen. El birliğiyle. Uşak Spor için şart.
El birliğiyle.
Başkası yapamazsa. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok memnun oldum valla sizle tanıştığımıza. Çok severim ben.
Çok sağ olun kardeşim. Ben de çok memnun oldum.
İYİ Parti Konya Milletvekilimiz Ahmet Gül,
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun iyiyim. Sizler nasılsınız?
İYİ Parti.
Çok şükür biz de iyiyiz.
Nasıl işler? Her şey yolunda mı?
Çok şükür. Uğraşıyoruz, bekliyoruz.
Olsun, olsun. Bereketli olsun inşallah kardeşim.
İnşallah, sağ olun. Size de hayırlı olsun tekrar.
Allah razı olsun. Başkanımız size emanet ediyoruz. Kolay gelsin.
İnşallah.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Vekilimiz de ziyarete geldi.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Kardeşim merhabalar. Bereketli olsun inşallah.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz başkanım. Biz teşekkür ederiz.